Merhaba arkadaşlar, Adalet Alan Şefi Mehmet Küçük. Adalet Alan tanıtımına hoş geldiniz. Adalet alanı, dünyadaki insan haklarının açılımının gelişimiyle beraber Türkiye'mizde de paralel olarak gelişim ve değişim sürecine girmiştir. Bu alanda yetiştirilecek olan personel ihtiyacı hızla artmaktadır. Adalet alanında yer alacak personelin mesleki yeterliliklerini kazandırmak, nitelikli kişiler haline getirebilmek için gerekli eğitimler verilmektedir. Adalet alanında zabıt katipliği ve infaz koruma alt dallarında ortak alan dersleri ve dal dersleri bulunmaktadır. Adalet alanından mezun olan öğrenciler ceza infaz ve güvenlik hizmetleri, adalet programları ve sosyal hizmetler programlarına ek puan alarak yerleşebilirler. Bu alandan mezun olmuş, mesleki yeterlilikleri kazanmış, nitelikli kişiler olarak mezun olduklarında ilk derece mahkemelerin adli, idari, vergi mahkemelerinde, bölge idari ve adli mahkemelerde, yüksek mahkemelerde, Cumhuriyet Başsavcılıklarında, ceza infaz kurumu ve tutuk evlerinde, denetimi serbestlik bürolarında, hukuk ve danışmanlık bürolarında, kamu kurumları ve özel sektörün hukuk departmanlarında, özel güvenlik birimlerinde çalışma imkanı oldukça geniş bir alandır. Bu alanı tercih edecek öğrencilerin sabırlı, gizlilik ve güvenilirlik prensiplerine uygun, iş organizasyonu yapabilen, yazışma kurallarını bilen, Türkçeyi iyi kullanan, bununla birlikte insan ilişkileri kuvvetli, dikkatli ve titiz kişiler olmalıdır. Bu alanı tercih edecek öğrencileri bekliyoruz ve şimdiden bu öğrencilerimize başarılar diliyoruz.